Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada tabi Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de her ikisinden de takip edersiniz. Aşağıdaki linklerden Telegram'dan ve Twitter'dan bizi takip edersiniz. Aynı şekilde ilgilenenler için dört büyük kripto borsasının linkini de yine aşağıya bıraktım. Orası üzerinden de istediğinizden hesabınızı açıp affiliate linkimdir hepsi. Ayrıcalıklı şekilde işleme başlarsınız diye ifade etmiş olalım. Ee, burada önceki videolarda da ifade ettiğimiz bir şey vardı. Yine hatırlatmak gerekirse e zaten yıl bitti bitiyor. Zaten yılın sonuna kadar piyasanın sınırlı pozitif, yani yataya yakın yavaş e, denebilecek hareketler e, yapabileceğini hatırlarsanız ifade etmiştik. O şekilde de gidiyor yani, böyle açıkçası egzantrik bir durumda söz konusu değil. Aynı şekilde iki bin yirmi altının başlamasıyla birlikte, yılın gelmesiyle birlikte tabii önümüzdeki ayın başında enflasyon verisi de gelecek. İşte bununla birlikte asıl e, bir nasıl desem e, heyecan diyelim tabiri caizse bekleniyor. Bunu da bu şekilde eklemiş ve hatırlatmış olalım. Yani iki bin yirmi altının özellikle ilk dört ayında olumlu bir hani endeks genelinde performansı, manşet enflasyonunda öne çıktığı performansı beklediğimizi ifade edelim. Bu da hani yılın başlamasıyla beklediğimiz bir husus. Tüpraş tarafı en son gördüğünüz gibi bir yukarı hareket yapıyor. Buralarda bir süre takılır. Yine endeksle tamamen paralel hareket bekliyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Tüpraş tarafında da. Bu ne demek? Yani zaten yıl bitene kadar vurdu, kırdı, uçtu, kaçtı hareketleri muhtemelen gerçekleştirmeyecektir. Ancak iki bin yirmi altının başlamasıyla birlikte Tüpraş düşer. Ya burada sorun yok ama Tüpraş hızlı bir şekilde çıkar da. Yani bankacılık misali fiyatlama noktasında iyi bir performans gösterebilme potansiyeli bulunuyor. Çünkü üzerinde genel ilgi yüksek, öyle söyleyeyim. Son düşüşlerinde de, son çekilmelerinde de evet düşüşü yaptı, düşüş gerçekleştirdi. Fakat toparlama potansiyelini, e, hayli gördüğümü ifade edebilmem mümkündür. Durum bu şekilde. Önümüzdeki günlerde görece belki bir M A elli dener, kırar kıramaz. E, bu kısa süreli çok önemli bir şey değil. E, iki bin yirmi altı başlangıcında ama iki bin yirmi altının erken haftalarında ve dahi erken aylarında, e, endeksin de üzerinde bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Böyle de bir durum var. Ha, tabii ki tam olarak ne yapar, neye tekabül eder onu bilemeyiz. Ama genel olarak hem Aracı kurumların beklentisi de gayet pozitif. Haricinde genel beklentilerde, fiyatlamalarda pozitif. Bakalım neler olacak yani dediğim gibi e, bu şekilde beklenti sürüyor. Tüpraş'ta da durumlar bu. Bilanço bazlı da beklenti zaten fena değil. Bu da dolayısıyla mevcut sürece hani ket vuracak ekstrem bir şeyin olma ihtimalini görece düşürmüş oluyor. Bir diğeri olarak tabii karşımızda Sasa var. Sasa'da en son bir yukarı fiyatlama hareketi yaptı. Kimisi şey demiş ya, Sasa niye böyle yaptı? Allah Allah nasıl yükseldi? Ya yükselir. Yükselip yükselmemesinin arkasında zaten böyle çok böyle e, makul, çok mantıklı gerekçeler yok. Normalde tabii ki bu oranda yükselişler çok böyle anlamlı değil büyük bir şirket hissesi açısından. E, fakat Sasa şu anda e, zaten birazcık shitcoin gibi hareket ediyor. Anlatabiliyor muyum? Garip hareketler yapması normal. Sasa yükselir, Sasa düşer. Sasa'nın önemli olan tabii ki kalıcı yükselişler yapabilmesi. Kalıcı yükselişler yapması da dediğim gibi daha önümüzdeki döneme e, bakan bir e, süreci ancak içeriyor. Çünkü anca Sasa'da alım yapan yatırımcı kalma tercihini bulunduracak ekseriyetle ve dışarıdaki yatırımcı da girme tercihini bulunduracak. Yani Sasa'daki bu sürekli şu algının geçmesi lazım. İşte ya çakılıyor, ediyor, bundan bir şey olmaz, ne oluyor, ne bitiyor. Bu ortamın hani geçmesi lazım. Bu da zamanla olacak. İşte faizler düştükçe olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde zaman içerisinde risk iştahının da arttığı ortamla birlikte olacak. Yoksa Sasa şu anda yükselir, bugün yükselir, yarın düşer, ertesi gün yine düşer, sonra ufaktan bir yükselir yine düşer. Yerinde sayar durur. <clears throat> Bir anlamı yok yani. Genel fiyatları tabii ki düşük Sasa'nın ama hani Tüpraş'ın tam tersi diyorum hep. Evet, çünkü genel fiyatları tabii ki düşük ama kısa vadeli fiyatlama kapasitesi de düşük. Türk Hava Yolları'nın fiyatları e, düşüktür ama tabii ki düşük neye göre? Türk Hava Yolları'na göre. Yani sonuçta Türk Hava Yolları'nın tutup Sasa'yla aynı oranda zaten düşmesini beklemeyiz. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla kendince e, makul düşüş hareketleri yaptı zaten. Öyle ifade edelim. Bir süre yatay gidebileceğiyle alakalı konuştuk. Kısa süreli anında uçma olmayabilir. Fakat hep söylüyorum, özellikle ilerleyen haftalarda onu da hatırlatayım. Türk Hava Yolları fiyatlar. Hani Türk Hava Yolları e, bazen yatırımcı yanlış anlıyor. İşte alıyor, ertesi gün niye yükselmedi? Ertesi gün niye yükselmedi diyorsan Borsa İstanbul'da işin yok. Tamam mı? Yani e, ama genel olarak şirketin fiyatı düşük. Pozitif performans beklenen orta vadeli süreçte de Türk Hava Yolları'ndan tabii iyi bir fiyatlama dönemi bekleriz. Anlatı bu şekilde.
Hareketli ortalamayı bakın kırmayı denedi. Bir kıramadı. Endeksle çekildi. Özellikle dediğim gibi iki bin yirmi altının erken haftalarında bence, e, iyi işler çıkarabilir. Zaten genel olarak ne olduğu, e, belli. Durum böyle. Kısa süreli üzerindeki bu rağbeti kırdığında ben dahasını da yani yapabileceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. E, Hektaş da en son gördüğünüz gibi son işlem gününde sert yukarı hareket yaptı. Yani piyasadaki oyuncular, mesela az önce şunu dedim ya, en, e, yıl bitene kadar endeks biraz yavaş olabilir. Genellikle işte piyasanın durgun olduğu özellikle ortamlarda bu tarz böyle saçma hareketler olabiliyor. Bu çok genel bir şey. Kriptolarda da görüyoruz bunu. Mesela ayı sezonunda şey muhabbeti çok fazla var. Nedir adı? Böyle shitcoin, e, hareketleri çok oluyor. Niye? Yatırımcı çünkü büyük işlemler yapmıyor. Öyle kafasına göre takılıyor. İşte saçma sapan coinlerde falan. Hektaş ve Sasa saçma sapandır demiyorum bu arada ama şu dönemde bu, buralar böyle aman aman iş çıkarmaz. Çıkarmayacağını da, e, pek çok tarafta biliyor. E, ama buralarda işlem var. Neyse, Hektaş'ta da Sasa'daki yorumlar geçerli. Bir süre daha düşük kalabilir. E, ilerleyen haftalarda ve aylarda biraz baskı devam eder. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim. Videoyu seyreden herkese hoşça kalın.